Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün e, sizlere Kahoot ile nasıl çalışma hazırlarız bunu göstereceğim. Google arama motoruna Kahoot yazıp Enter'a basıyoruz. İlk kısımda Kahoot I T adresi geliyor. Bu Kahoot I T bizim oyun hazırladıktan sonra e, uygulama kısmında kullandığımız bölüm. Şifreyi girip e, cevaplandırmayı o kısımda yapıyoruz. E, Kahoot oluştururken kahoot nokta com adresine girmemiz gerekiyor. Yani ikinci sıradaki adrese giriyoruz. Burada karşımıza bir site çıkıyor. Bunu e, sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyerek Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Başlangıçta İngilizce oluyor. E, burada oyun hazırlamak için oturum açmamız gerekiyor. Öncelikle proje için açtığınız Gmail adresiyle buraya giriş yapabilirsiniz. Oturum aç'a tıklıyorum. Benim mevcut bir oturumum olduğu için direkt onu açtı. Ücretsiz devam ediyoruz. Ücretsiz kısmı bizim, bizim için yeterli. Bu benim hesabım. Daha önce hazırladığım Kahoot çalışmalarım burada var. Şimdi sizinle yeni bir çalışma oluşturacağız. Oluşturmak diyorum. Yeni Kahoot oluşturmak. Şimdi burada önüme bir sayfa açıldı. Kahoot başlığını buraya yazabiliriz. Burada da sorularımızı ekliyoruz alt alta. beş soruluk bir Kahoot hazırlayacağız. Örnek. İlk sorumuzu buraya yazıyoruz şimdi arkadaşlar. Bakın dört tane seçeneği var burada. İster soruyu buraya yazın. Eğer resimli bir soru hazırlıyorsunuz, resim getirip buraya yükleyebilirsiniz. Sürükleyip buraya bırakabilirsiniz. Ya da şuradan görüntü kitaplığına tıklayarak kendi e, bilgisayarınızdan yükleme yapabilirsiniz. YouTube videosu koyacaksanız mesela YouTube bağlantısına tıklayıp buraya YouTube'unuzu, YouTube videonuzu buraya koyabilirsiniz. Şimdi ben sorumuzu yazıyorum. Web iki araçlarıyla ilgili hazırlayalım kısa bir Kahoot. Hangi Web iki nokta sıfır aracı ile kelime bulutu hazırlayabiliriz? Şimdi sorum bu. Sorumun kaç saniyede cevaplanmasını istiyorsam buraya tıklayıp saniyeleri seçebiliriz. E, saniyeyi otuz saniye olarak ayarlıyorum. Cevapları yazayım mesela. Canva, e, Word Art, hmm, Bitmoji, Voki. Bunlardan doğru olanı ben işaretleyeceğim ki uygulama hangisi doğru onu e, tespit etsin. Kelime bulutunu WordArt ile hazırlayabileceğimiz için WordArt'ı işaretledim. Bakın sorumun cevabı kaydedilmiş oldu. İkinci soruya geçmek için soru ekleyin kısmına tıklıyorum. Burada doğru yanlış da seçebilirsiniz. Sınav derseniz dört şıklı olur. Doğru yanlış olursa doğru mu yanlış mı şeklinde olur. Şu yanında touch işareti olanları kullanmıyoruz. Onlar e, ücretli üyelik. Mesela bir tane de doğru yanlış sorusu yapalım. Canva ile poster hazırlayabiliriz. Bir cümle yazıyorum. Bu cümlem doğru mu yanlış mı? Bu tespit edilecek. yirmi saniye olsun süresi. Bakın puanı da bin puan. Canva ile poster hazırlayabilir miyiz? Hazırlayabiliriz. O yüzden true yani doğru olanı seçiyorum. True doğru demek, false yanlış demek. Bu da kaydedildi. Şimdi üçüncü sorumu ekliyorum. Sınav şeklinde olsun. Sanal sınıf uygulaması hangisidir? Sürem yirmi saniye olsun. Tamam. Şuraya şimdi yazalım uygulamaları. Chatterpix. Ee, buraya WordArt. Buraya Pixton. Buraya da hmm, Render Forest yapalım. Bunun cevabı Pixton olduğu için Pixton'u işaretliyorum. Soru ekleyin diyorum. Doğru yanlış olsun. Bitmoji ile avatar oluşturabilirim. True mu false mu? Doğru olduğu için true diyorum. Ee, sınav diyelim. Bir soru daha. Hmm, ne olsun mesela? Hangi uygulama ile avatar oluşturup konuşturabilirim? Canva, e, Chatterpix, WordArt, öğrendiklerimizi yazıyorum şimdilik öğrendiğimiz uygulamaları. E, Bitmoji olsun. Hangisinde konuşturabiliyoruz? Chatterpix'te konuşturabiliyoruz. Süresini de otuz saniye olarak güncelledim. Bakın beş soruluk hazırladım ben bir tane. Bitti çalışmam. Daha fazla hazırlamak istemiyorum. Bittiye basıyorum. Burada Kahoot'umuzun başlığını girin diyor. Web iki sıfır araçları olsun benim başlığım. Açıklama yazmak istemiyorum. Devam ediyorum.
Bakın burada bu Kahoot'u test et kısmı var ve şimdi oyna kısmı var. Test et kısmından Kahoot'umuzun doğru yapıp yapmadığımızı görebiliriz. Bakın test et diyorum. Kahoot I T'ye girdiğimizde böyle bir ekran geliyor. Burası bizim ekranımız, burası yarışmacıların ekranı oluyor. Siz oynamıştınız mesela e, web, webinarda. Webinarda siz bu ekrana pin kodunu girdiniz. Ekranda gördüğünüz soruları getirip ikinci ekranınızda cevaplamıştınız. Şimdi burada iki ekranı da gösteriyor bize. Klasiği seçiyoruz. Bakın pin kodu gelecek şimdi. Bu kısım Kahoot'u hazırlayan kişinin ekranı. Bu kısım da oynayan kişinin ekranı. Evet, buraya pin kodumu giriyorum şimdi. dokuz yüz otuz yedi altmış altı altmış yedi. Enter dedim. Nickname diyor. Gözde yazıyorum nickname'imi. Gözde katıldı. Buraya katılımcılarınız gözüküyor. Kaç kişi girdiyse bakın bir yazıyor. Bu e, Kahoot'unuza kaç kişi katıldıysa onların isimleri burada görünüyor. Sayıları da burada görünüyor. Start diyorum. Evet, ilk sorum geliyor. Hangi web aracıyla kelime bulutu hazırlayabiliriz? Neydi kelime bulutu? Word Art'ta B olduğu için getirip maviyi işaretliyorum. Next diyoruz. Scoreboard'da katılanların skorları gözüküyor. True false, Canva ile poster hazırlayabiliriz. Doğru. Doğruyu işaretliyorum. Next diyoruz. Sanal sınıf uygulaması hangisiydi? Pixtone'du. C olduğu için C'yi işaretliyoruz. Bitmoji ile avatar oluşturabilirim. Doğru. Ve son, hangi uygulamayla avatar oluşturup konuşturabilirim? Chatterpix'ti cevabı. Chatterpix'i işaretliyorum. Bitiyor. Bittiğinde podyum açılıyor ve podyumda birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü gösteriyor. Tabii burada tek kişi uyguladığım için bir tane gösterecek. Katılımcılar ne kadar çok olursa yarışmamız o kadar eğlenceli oluyor. Evet, bu şekilde çalışmamızı test etmiş olduk. O zaman bir yanlışlık olmadığını kontrol ettikten sonra bitti diyorum. Bakın Kahoot çalışmam burada. Herkese görünür şekilde. Şuradan düzenle, adını değiştir, paylaş kısmı var mesela. Paylaş dersek burada bağlantısı var. Paylaş deyip şuradaki bağlantıyı kopyala derseniz arkadaşlar bunu TwinSpace sayfamızda paylaşabiliriz. Şimdi TwinSpace sayfamızı açalım. Şuradan TwinSpace diye giriyorum.
twinspace nokta net sayfamız. Kullanıcı adımı ve parolamı girdikten sonra giriş yapıyorum projemize. Şimdi bunu nerede paylaşacağız? Sayfalara geliyoruz arkadaşlar. Şurada e, Ocak ayı ve wiki araçları değil. Şuraya bakalım. Evet. Şuradaydı sanırım. Evet, ha, tanışma toplantımız bölümünün altında Kahoot'la yaptığımız çalışmaları zaten burada paylaşmıştık. Bunun altına e, kendi Kahoot çalışmanızı paylaşabilirsiniz. Buraya da toplantımızla ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz. Önce nasıl paylaşım yapıyoruz bunu göstereyim. Şimdi öğe ekle diyoruz. Başlık kısmına adımızı, mesela ben göstermek için kendi adımı yazayım. Adımızı, öğretmenimizin adını, sonra okulumuzun adını, siz devamını yazarsınız, uzatmamak için yazmıyorum. Okulumuzun adını yazıyoruz. Daha sonra açıklamalar kısmına Kahoot ile oluşturduğum çalışmam yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya web adresleri bölümünü seçiyoruz. Tamam mı? Az önce buradan getirip kopyaladığımız linki, şu linki kopyalamıştık. O kopyaladığımız linki bu sayfada yapıştırıyoruz. Şöyle sağ tıklayıp yapıştır diyebilirsiniz. Daha sonra kaydete bastığımızda bakın burada Kahoot'la oluşturduğunuz çalışmanın bağlantısını paylaşmış oluyorsunuz. Bu şekilde de paylaşımınızı yapabilirsiniz. Tartışma kısmında toplantımız nasıldı, görüşlerinizi bildiriniz diyor. Buraya da hemen toplantıyla alakalı görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.